Merhaba arkadaşlar, 2023 KPSS Öğrenme Psikolojisi'nden beklediğimiz dördüncü sorumuz. Yukarıda tepkisel koşullanma ile ilgili verilen ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur şeklinde soruldu. Birinci öncülümüze baktığımızda Selcan okula giderken önüne çıkan köpeği görünce bayılması koşulsuz tepkidir demiş. Biz bunu derslerimizde söylemiştik. Bunları refleks ve öğrenme olarak ikiye ayırıyorduk. Eğer öğrenme söz konusuysa, yani bir koşullanma söz konusuysa oradaki uyarıcı da tepki de koşulluydu. Ancak bir refleks söz konusuysa o zaman koşulsuz uyarıcı koşulsuz tepki diyorduk. Şimdi köpeği gören herkes bayılır mı? Hayır, bayılmaz. Eğer bayılır deseydik o zaman bu bir refleks olurdu. Köpekle bir yaşantı geçiren, yani köpek kendisine saldırmıştır, ondan çok korkmuştur, artık vücut buna dayanamıyordur ve bayılıyordur. Ama hocam bayılma otomatik tepki değil mi? Klasik koşullanmada zaten tamamıyla otomatik tepkiler vardır arkadaşlar. Burada köpeği görünce bayılması bir öğrenmedir. Bundan dolayı da koşulsuz tepki değil, koşullu tepkidir deriz o bayılmaya. Bir yanlış olduğu için şıklardan hemen Adana ve Edirne'yi eliyoruz. Artık 3 tane ihtimalimiz söz konusu. Beyza kendisine saldıran köpeği okuldan arkadaşı Samet ile gördükten sonra Samet'ten de korkması üst düzey koşullanmadır şeklinde verilmiş. Üst düzey koşullanma duygu bulaşmasıydı. Yani bir uyarıcıya koşullandıktan sonra o uyarıcının yanında gördüğümüz ama hiç tanımadığımız, daha önce karşılaşmadığımız bir uyarıcıya da aynı tepkiyi göstermemizdi. Yani sevdiğim bir kişinin yanında hiç tanımadığım, bilmediğim birini gördüğümde onu da sevmeye başlamam üst düzey koşullanmaydı. Yani reklamlarda yoğun olarak kullanılırdı. Mesela Fenerbahçeliyim, Fenerbahçe'yi seviyorum ve hiç tanımadığım bir futbolcu Fenerbahçe'ye transfer olunca o futbolcuyu da sevmem. Neyle açıklanır? Üst düzey koşullanmayla. Veya işte Galatasaray'dan nefret ediyorum. Hiç tanımadığım bir futbolcu Galatasaray'a transfer olunca ondan da nefret etmeye başlamam. Duygu bulaşmasıdır. Bunlar üst düzey koşullanmadır. Demek ki ikinci öncülümüz doğrudur. Eleyeceğimiz herhangi bir seçenek olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Figen sınavda soruları yapamadığı sırada nefret ettiği arkadaşı kopya verip sınavı geçmesini sağlayınca Figen'in bu arkadaşını sevmeye başlaması karşıt koşullanmadır. Karşıt koşullanma duygu değişimiydi. Yani severken nefret eder hale geliyordum. Korkarken sever hale geliyordum. Bir duygunun değişmesi gerekiyordu. Şimdi Fenerbahçe'yi seviyordum. Hiç tanımadığım futbolcu Fenerbahçe'ye transfer olup da onu da sevmeye başlarsam, severken sever hale geliyorum. Bakın iki şeyi seviyorum. O zaman duygu bulaşması değil, üst düzey koşullanma diyorduk. Fakat nefret ettiğim bir futbolcu var. Sevdiğim takım olan Fenerbahçe'ye transfer olunca ben o futbolcuyu sevmeye başlarsam ona karşı nefretim sevgiye dönüşmüştür. Duygu değişimi yaşanmıştır. Karşıt koşullanma olmuştur. Ya da Çok sevdiğim bir futbolcu vardır. Nefret ettiğim bir takıma transfer olmuştur. Şimdi o futbolcuyu severken o takıma transfer oldu diye nefret etmeye başlarsam bu duygu değişimidir ve karşıt koşullanmayla açıklarız. Yine eleyeceğimiz şıklar yok arkadaşlar. 2 ve 3. öncüllerimiz şu an için doğru. Dördüncü öncülde Davut'un çağrıldığı müdür odasına girince müdürün saatini çıkarmasıyla dayak yiyeceğini anlayıp telaşlanması olumsuz haberciliktir dedi. Şimdi Rescorla'nın ortaya koyduğu olumlu ve olumsuz habercilikte şöyle ayrım yapıyordunuz. Bir uyarıcı sürecin başlayacağına haber veriyorsa bu olumlu haberciliktir. Eğer bir uyarıcı sürecin biteceğini haber veriyorsa bu da olumsuz haberciliktir diyorduk. Yani olayın olumlu ya da olumsuz olmasına kesinlikle takılmıyorsunuz. Burada müdürün saatini çıkarmasıyla sürecin, dayak yeme sürecinin başlayacağını anladı. O zaman bu olumsuz habercilik değil, olumlu haberciliktir. Yani dördüncü öncülümüz yanlıştır ve cevaplardan C seçeneğinde elemiş olduk. Daha sonra müdür soluk soluğa kaldığında dayak atmayı bırakıyorsa sürekli ve müdürün soluk soluğa kalınca burada Davut rahatlarsa o zaman oradaki müdürün soluk soluğa kalması Davut için bir uyarıcıdır. Neyin işaretidir? Dayak yeme sürecinin bittiğinin işaretidir. O zaman olumsuz habercilik olacaktır. Yani işte bir asker esir düştüğünde ayak seslerini duyuyor, ardından işkence başlıyor. Demek ki oradaki ayak sesleri işkencenin başlayacağını haber verdiği için olumlu haberciliktir. Yüzüne bir su boşaltıyorlar. Daha sonra işkenceyi bitiriyorlar. Artık yüzünde bir ıslaklık hissettiğinde rahatlaması da olumsuz haberciliktir. Sürecin biteceğini haber vermiştir. Evet, 5. öncülümüzde yolda yürürken aniden çalan korna sesine karşı Fatma'nın gösterdiği irkilme tepkisi koşulludur diyor. Biz biraz önce ne demiştik? Öğrenme varsa koşullu uyarıcı tepki bağıdır. Ancak refleks varsa koşulsuz uyarıcı tepki bağıdır. Şimdi ani çalan bir kornada, ani bir gürültüde hepimiz irkilir miyiz? Evet, irkiliriz. Bunu 6 aylık bir çocuk da irkilir, 70 yaşında bir amca da irkilir. O zaman buradaki durum bir reflekstir. Refleks olduğu için buradaki korna sesi koşulsuz uyarıcıdır. Ani korna sesi ve irkilme de koşulsuz tepkidir. Yani bu ifadenin de yanlış olduğunu söylüyoruz. Denizli'yi de seçeneklerden eliyoruz ve B seçeneğini doğru cevap olarak veriyoruz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde sorumuzda görüşmek üzere.